Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı e, bağışçılarımız, su kuyusu projemizin kapsamında yapılan Süleyman Bayındır isimli su kuyumuzun açılışını yapmak için geldik. Kıymetli bağışçımıza ve bu bağışa vesile olan herkese sonsuz kere teşekkür ederiz. Allah-u Teala muhterem bağışçılarımızdan ve merhum Süleyman Bayındır'dan ebeden razı olsun. Kendilerini iki cihanda da hayırla muamele etsin inşallah. Dileriz ki bu sadakayı cariye merhum Süleyman Bayındır'a rahmet kapılarını aralar. Mekanı cennet olsun, cennetin suyu ruhuna işlesin inşallah. Cenab-ı Hak'tan bu sadakadan elde edilecek ecrin ve hasenatın hayır sahiplerimize, ailelerine ve merhum yakınlarına dünya ve ahiret azığı etmesini niyaz ederiz. İnşallah bu hayra mukabil Rabbimiz kendilerine er, erdemlerin en güzeli olan hikmet ve adaletle nail eyler. Bangladeş'in Başaat e, isimli köyünde bulunuyoruz. Burada yapılan e, su kuyusunun tam bu çevrede e, kırk tane ev bulunuyor. Can you show little bit? Evet, bu gördüğünüz köyün e, su kuyusunun yanındaki evler ama bu arkalarda da toplam kırk aile bulunuyor. Yani bu su kuyusundan toplam iki yüz elli kişi faydalanmış olacak inşallah. E, dileriz ki Yüce Rabbimiz bu hayra ortak olan herkese e, niyetini kabul etsin e, ve sevabını kat kat e, kendisine versin. Bu su kuyusunun açılışını yapmaktan ayrıca e, mutluyum. Sağ olsun e, Zeynep'im e, ailesiyle bir oldu babasının e, su kuyusunu açtırmak için. Allah senin gibi Zeynep, inan senin gibi ve kardeşlerin gibi hayırlı evlat nasip ettiği için baban ve annen çok şanslı. Çünkü e, evlat yetiştirmesi çok büyük bir sorumluluk ve çok zor. Ve belli ki sizin aileniz sizi çok güzel yetiştirmiş ve baban vefat ettikten sonra da babanı unutmayıp onun hayrına böyle güzel bir su kuyusu açtırmış oldun. Çünkü buradaki suyun nimetini anlama, yani sözlerle anlatmak mümkün değil. Çünkü şu arka taraflarda göletler var. Yani yağmurdan su birikintileri oluşan göletler. Böyle yeşilimsi Bulanık, iğrenç bir su aslında. Yani ben ayağımı bilene sokmaya iğreniyorum o suya. Ve maalesef buradaki insanlar o suyu bütün ihtiyaçlarını karşılamak için kullanmak zorunda kalıyorlar. Sular olmadığı için. Şimdi sizin sayenizde bu su kuyusuna ulaştılar. Bu gördüğünüz yavrucaklar tertemiz suyla e, büyüyecekler. Temiz suya kavuşmanın mutluluğunu yaşayacaklar. İnşallah temiz suyu içerek de sağlıklı bir şekilde büyümüş olacaklar. Allah'tan duam, gönlünüzden, o güzel kalbinizden geçen bütün hayırlı dualar hepinizinki teker teker kabul olsun. Zeynep, senin ve tüm kardeşlerinin. Çünkü bu kuyunun e, mimarları sizsiniz. Babanızın e, için yaptırdığınız bu kuyunun e, gerçek mimarları sizsiniz. Ve babanız Allah izniyle ahirette haberdar olacak bu güzel nimetten. Ve amel defteri kapanmayıp e, bu su kuyusuna su içildikçe ona da e, bol bol sevap yazılacak. A, amel defteri yazılmaya devam edecek Allah'ın izniyle. E, sözler yetmiyor teşekkür etmeye. Daha ne kadar teşekkür edebileceğimi bilmiyorum. O yüzden e, Allah size en güzel olanı, gönlünüzden geçen bütün duaları kabul etsin diliyorum. İnşallah e, hepimizin e, makamı cennette olur. İnşallah hepimiz sevdiklerimizle ahirette buluşuruz tekrardan. Şimdi su kuyumuzun bir açalım ve ferahlayalım, değil mi güzelim? Çünkü güneş yukarıdan başıma çarpıyor. İnanılmaz güneş geçti başıma şu an. Benim de su kuyusuna ferahlamaya ihtiyacım var. Hadi hep birlikte. Hop. <laughs> Gel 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 gel. Oh. Gel hadi ellerini yıkayalım senin de, gel. Gel. Oh. Gel oradan da.